Arkadaşlar merhaba. Şimdi ADX-500 cihazımızın burada bir müşterimizle beraber bir test videosu çekmeye geldik. Burada saf gümüş ve altınla test yapacağız. Buradaki cebimiz 70 santim derinliğinde. Şimdi şuradan hemen biz cihazımızın toprak ayarını yapmıştık. Şöyle gösterelim. Görmüş olduğumuz gibi cebimizin üzerinde geziyoruz. En ufak bir ses yok. Şimdi hemen buradaki metallerimizi gösterelim. Şimdi burada ufak bir altınımız, bir adet gümüş yüzüğümüz, burada gümüş bir parçamız. Gümüşlerimiz de saf gümüştür. Bunları buradan söyleyelim. Ve altın. Şimdi bunları hemen küpümüzün ağzını kapatarak cebimize koyuyoruz. 70 santim derinliğindeki cebimize metallerimizi kapattık, koyduktan sonra başlık dışarıda kalmayacak şekilde cebin tam toprağa kapanmış olarak testimizi yapacağız. Şimdi hemen testimize başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi daha trişop sesini de biz vermedik. Trişop sesini kullandığımız zaman ciddi anlamda derinlik de artar. Bunu da buradan söyleyelim. Hatta başlığımızı biraz daha yukarıdan da sallayalım. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız gayet net bir şekilde buradaki kapalı küp içerisindeki altın ve gümüşümüzü görüyor. Testimizi müşterimizin isteği üzerine özellikle saf gümüş ve altınla yaptık. Hemen buradan objeleri aldık. Tekrardan cebimizde boş sallıyoruz. Görmüş olduğumuz gibi cihazımızda en ufak bir ses bilmem ne yok. Şimdi tekrardan buradan kapalı küpümüzü alıyoruz. Tekrardan cebimizin en derin noktasına koyuyoruz. Tekrardan üzerinden geçeceğiz şu anda.
Evet. Öyle demir 1 lirayla, 50 kuruşla, 5 kuruşla test yapmıyoruz. Saf gümüş ve altınla yaptığımız test bu. Hatta görmüş olduğumuz gibi cihazımızda başlığımızda o kadar hızlı sallamamıza rağmen çok net bir şekilde görüyor. Cihazımız ADX-500i derin aramalarda objenin büyüklüğüne göre demire kapalı vaziyetteyken derinlik kaybı yaşamadan ciddi anlamda derinlere inen bir cihazdır. Gayet güzel ve başarılı bir cihazdır. Cihazımız ayrıca altın ve gümüşe çok daha duyarlı bir cihazdır. Şu anda yapmış olduğumuz cihazımızda cihazımız demire kapalıdır. Bunu da buradan belirtelim. Kullanacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun.